Yok, şöyle slide görüntüsü yapalım. Aksın.
Bu laboratuvarda genetik verilerin üretilmesinde bilime dayalı araçların ve bu verilerden elde edilen bilgilerin geliştirilmesinde liderlik sağlayarak Türkiye iç su ve denizlerinde yaşayan su ürünleri genetik kaynakların tanımlanması, korunması, sürdürülebilir kullanımı, politika ve altyapı oluşturulmasıyla ilgili çalışmaları yürütmekteyiz. Temel evrimsel ve ekolojik sorunların çözümüne odaklanmaktayız. Ayrıca ekolojik yapı üzerine negatif etkileri öngörmek için yeni nesil sekans sistemi kullanılarak metagenomik çalışmalar ile sucul ortamdaki biyoçeşitliliği tespit etmekteyiz. Bizler Türkiye yüzyılına yakışan bilgiyi üreten ve bilgiye katma değere dönüştürmek isteyen araştırma yaklaşımımızda uygulanan genetik tabanlı ıslah programları ve CRISPR-Cas9 gibi gen düzenleme yöntemleriyle balıkların ticari öneme sahip özellikleri iyileştirilmekte, böylece sürdürülebilir su ürünleri yetiştiriciliğine katkı sağlanmaktadır.
Sektörün en önemli noktaları, acı çektiği noktalardan biri de hastalıklara bağlı kayıplardır. Özellikle viral hastalıklar, çünkü bunların tedavileri mevcut değildir. Bu nedenle şu anda CRISPR teknolojisinden faydalanarak, daha doğrusu Nobel ödülü kazandıran CRISPR teknolojisinden faydalanarak gökkuşağı alabalıklarının viral hastalıklara dirençli hale getirilmesini hedeflemekteyiz bu projede.